Mesela bazı hanımefendiler var, hani tanıdıklarımdan yola çıkarak söylüyorum, görüştüklerimden. Ya nasıl desem de küsmese diye dört dönüyor yani, elinden ne gelirse yapmaya çalışıyor ama yok, başaramıyor. Çünkü küsmek için hazır bir modda bekleyen bir beyefendi var. Şimdi her şeye küsmeye hazır bir beyefendinin kendi psikolojisinde sıkıntılar vardır. Kendilik algısında sıkıntılar vardır. En basit bir eleştiriyi bile küsmek için gerekçe üretiyorsa kendi kişilik bütünlüğüne tehdit olarak algılıyordur. Sen beni sevmiyorsun, sen bana değer vermiyorsun. Ya seni seviyorum demek, senin her dediğine evet demek, her şikayet ettiğine amenna demek, her istediğini yerine getirmekse eğer ben yokum, bir tek sen varsın gibi oluyor. Yani benim tercihlerim yok, benim rahatsız olduğum yok, benim hayır deme, rahatsız olduğum konular gündemde yok, hayır deme şansım yok. Yani ben senin için yaşıyorum demektir.
Her şeyi olduğu gibi kabul etmek anlamına da geliyor bir tarafta.
Yani o ne derse o, onun dediğinin dışında herhangi bir şey yok demektir.
Evet.
Allah beni senin karşında köle olarak yaratmadı yani.